Hazır mıyız?
Hazırız.
Olmadı. Hazır mıyız?
Hazırız.
Olmadı.
Hazırız.
Böyle mi öğrettik Ziya abi? Olabildiğince, çılgınca. Deminki gibi.
Çılgınca hazırız arkadaşlar.
Öyle değil ya, şöyle ya. Hazır mıyız? O zaman devam. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Murat Anlı'yla berabersiniz. O özel dakikalar işte başlıyor. Koltuklarınıza yayılın ya da sıkı tutunun. Heyecan, tutku, adrenalin hepsi bu pistlerde Murat Anlı'yla yaşanır. Siz de o keyfi, o tutkuyu yaşamak istiyorsanız işte biz başlıyoruz. Haydi bakalım. Ramazan'ın birinci günü. 1 Mart, aynen öyle. Mart kapıdan baktırır. 1 Mart 2025'i gösterirken Volkan aha da böyle gidiyor. Haydi Volkan. Woo! Ve tutkunun, maceranın adresi Erciyes Kayak Merkezi'nde. O Murat Anlı'nın tabiri sizin deyiminizle usta sunumuyla işte böyle başlıyor. Erciyes Kayak Merkezi'nde tutku, aşk ve Ramazan hep bir arada, hepsi bir arada. İkisi de Mart'ın biri, ilk günü, Ramazan'ın ilk günü. Haydi bakalım, biz şu anda Lifos, pardon Hitit alttan hemen bir numaralı Hitit tesis şeyinin pistinin hemen altından şu anda 3 numaranın arasında, 3 ile 1'in arasında, aralarda bir yerde, kıyılarda, köşelerde kabuklaşmış kar çok da güzel değil ama işte o aralarda bir yerlerde kayıyoruz. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Aslan abi. Aslanım eller eller. Hemen arkamızda Volkan ve Ziya abiyle birlikteyiz. Devam ki. Hadi bakalım. Biz bugün hava normalde kapalıydı. Öyle gösteriyordu tahminler ama işte tahminciler sadece tahmin eder. Dolayısıyla biz de o tahmine göre hareket ederiz ama yine de tahmini tutturamazlar da daha güzel hava çıkar mı diye tıpkı bugün olduğu gibi işte biz de o tutturamadıkları tahminin tadını bugün böyle çıkarıyoruz. Hamd şükür Allah'a. Ramazan'ın birinci günü orucumuzu tutuyoruz. Kayağımızı yapıyoruz sezonumuz. O zaman haydi bakalım. Ekip Lifos'un o enfes manzarası eşliğinde Aslan abiyle o en güzel manzarada haydi bakalım size şöyle bir manzara göstereyim. Evet, burası Hacılar Alt Gondol, Lifos Gondol'un başlangıç yeri ve en üst tarafta çıktığı yer. 4 numaralı pist, 3 numaralı pist ve hemen 3'ün kuzey tarafı da 1 numaralı pist arkadaşlar. Nasıl manzara? Beğendik bağları. Kayseri merkez, Talas tarafı arkadaşlar. Lifos'un arkası. Nasıl manzara? Nasıl tutku? Hadi Ziya abi. Allah Allah.
İşte bu, işte bu. Ziya abi, tutku ve macera. Hepsi bir arada. Oo, çok güzelmiş ha.
Sudan aşağı mı, su deposunun üstü mü?
Su deposunun üstüne gidersek fazla aksiyon yaşayamayız gibi. Sanki şuradan güzel gibi.
Buradan gidelim, biraz su deposunun üstüne doğru geçelim.
İyi hadi tamam.
Şöyle Murat abi.
Tamam hadi. Aslanım eller eller. Aslanım eller eller. Ne bilsin yaban eller. Lan arkadaş bu nasıl bir kayıştı? Takip edeyim dedim. Haritamın devrini döndürdü. Aslan abi! Woo! Hala risk var altlarda. Bir anda objektifte gözüm, bir anda olası tehlikeler, pistin üstünde çıkıntılarda çok dikkat etmek lazım. Ve arkadan çığlık sesleri Ziya abiyle birlikte işte objektiflere yansıyor mu bilmiyorum ama tutku, adrenalin ve su deposu ve Lifos alt tesis hemen karşıda gözüküyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde macera, aksiyon bu pistlerde Murat Anlı ve ona uyanlarla yaşanır. Haydi bakalım, anlatmaya gerek yok. Karın üzerinde ilk çizikleri o gölgemle birlikte işte böyle atıyoruz. Tutku, aşk, macera hepsi bizde. Haydi o zaman Erciyes'e. Haydi o zaman Murat Anlı'nın peşine. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde biz hepsini bir arada Ramazan'la birlikte işte böyle yaşıyoruz. Orucumuzu tutuyoruz. Namazımızı kılıyoruz. Ve bu kayağı da işte böyle yapıp tutkuyla böyle yaşıyoruz. Biz Hitit alt tesisten o arka taraftaki geldiğimiz yerde da böyle macerayı işte la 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 böyle yaşadık dostlar. Evet. Çok daha iyi işler, daha iyi güzel sporlar yapabilmek, değişik yer, kayak merkezlerine gidebilmek, değişik ekipmanlar için sponsorluğa her zaman açığız. Murat Anlı, o Instagram, Murat Anlı YouTube takip ederseniz aksiyondan geri kalmazsınız. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Aslan abiye, Ziya abiye ve Volkan'a teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın dostlar.